Merhaba dostlarım. Bildiğiniz üzere artık okulların açılmasıyla birlikte arkadaşlar çok az bir süre kaldı okulların açılmasına ve birçok öğrenci artık TYT kısmını bırakıp AYT için soru çözmeye başladı arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki AYT nasıl diyeyim sınavımızdaki %60'lık bir kısım ve AYT gerçekten çok da önemli bir kısım arkadaşlar. Dediğim gibi AYT için birçok öğrenci soru çözmeye başladı. Özellikle matematik adına. Bildiğiniz üzere AYT'de matematik oldukça zorlayıcı ve fulllemek gerçekten çok size çok iyi yerlere getirecek. Ben de sınavda fulllediğim için sizlere güzel bir öneri videosu çekeceğim arkadaşlar. Kaynak önerisi çekeceğim arkadaşlar. Bu videoda hem güzel kaynaklar hem de fasiküllerden bahsedeceğim arkadaşlar. Kolay orta zor olmak üzere sizlere güzel bir faydalı bir içerik çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Video geçmeden önce destek olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı esirgemezseniz, ayrıca abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Aşağıda hem Instagram adresimi hem de Telegram grubumu bırakacağım arkadaşlar. Telegram grubunda birebir sorularınızı özelden sorabilirsiniz arkadaşlar ve hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Ayrıca grubumuzda da birçok öğrencimiz var ve orada soru çözümleri yapıyoruz arkadaşlar. Orada da kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gelebilirsiniz dilerseniz. Instagram'dan arkadaşlar takip edebilirsiniz. Gerçekten çok sevinirim. Orada da güzel içerikler üretmeye başladım arkadaşlar. Şimdi AYT matematik adına arkadaşlar kolay seviye olmak üzere iki tane yayından bahsedeceğim. Bir tanesi Şenol Yayınları'nın Şenol Hoca yayınları arkadaşlar. Bu Şenol Hoca arkadaşlar hem YouTube'daki entegre olması sebebiyle hem de biraz daha nasıl diyeyim arkadaşlar, sıfırdan başlayanlar için gayet güzel bir kaynak arkadaşlar. Hem YouTube'dan videoları izleyip hem de üzerine bu kaynağı çözerseniz gerçekten iyi bir seviyeye gelebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar önerebileceğim diğer bir sıfır için kaynak Aktif Yayınları'nın Sıfır Matematik kitabı. Bu Sıfır Matematik kitabı arkadaşlar Şenol Hoca'ya göre bir tık daha size daha iyi geliştirebilecek bir kitap. Gerçekten çok kaliteli bir kitap ve sizleri iyi yerlere getirecek bir kitap arkadaşlar. Eğer sıfırsanız ve 0 hatta 0-10 net aralığındaysanız bu iki kitaptan bir tanesi gönül rahatlığıyla seçip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben YouTube'dan biraz daha entegre olması sebebiyle Şenol Hoca'ya önerebilirim arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar orta ve kolaydan ortaya ve ortadan zora kaynaklara gelelim arkadaşlar. Birincisi Miray Yayınları arkadaşlar. Bu arkadaşlar biraz da ortadan pardon kolaydan ortaya geçiş bir kitap arkadaşlar. Ve Miray Yayınları ben gerçekten kullandım ve kitabın tamamını çözdüm. Gerçekten çok kaliteli bir kitaptı arkadaşlar. İçindeki sorular olsun ve çözümü olsun. Zaten çözümünde bıyıklı matematik hocamız yapıyor. Ve hem çözümleri hem de sorular arkadaşlar gerçekten çok kaliteli. Başlangıçtaki soruları daha yine sıfırdan öğrenciler olan için bile kullanabilecek kitap. Artık sonlara geldiğimizde ve ÖSYM tipi sorularına geldiğimizde ise arkadaşlar bu kitapta gerçekten oldukça zorlayıcı güzel sorular vardı arkadaşlar ve Miray Yayınları ben hepinize tavsiye ederim arkadaşlar. Miray Yayınları gerçekten güzel bir şekilde çözebilirsiniz. Sizleri belki 10 netten 20 netlere hatta 25 netlere falan bile çıkartabilecek güzel kaliteli bir kitap arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar söyleyeceğim diğer bir yayın evi arkadaşlar Bilgi Sarmal Yayınları. Bilgi Sarmal da yine Miray'la böyle hemen hemen benzer bir kaynak ama Miray Yayınları pek bilinmediği için ve ben onu çözmüştüm ve gayet güzel de verim almıştım. Onun dışında Sarmal neden tercih etmeni sorarsanız onu da ilk senede çözmüştüm. O yüzden ilk senede çözdüğüm kitabı tekrar çözmek istemedim. O yüzden Miray Yayınları'nı tercih ettim arkadaşlar. Yine Bilgi Sarmal Yayınları çok bilindik bir kaynak ve Dediğim gibi yine Miray Yayınları oldukça benzeyen bir kaynak arkadaşlar. Onu da gönül rahatlığıyla çözebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar söyleyeceğim diğer bir orta kaynak 3-4-5 yayınları. 3-4-5 yayınları bu iki kaynağa göre biraz daha oldukça demeyeyim de biraz daha zorlayıcı bir kitap arkadaşlar. İçindeki sonlara doğru geldiğimizdeki ÖSYM tipi sorular gerçekten çok kaliteli ve oldukça zorlayıcı soru. Hem yeni nesil hem de klasik sorularıyla gerçekten çözebilecek gayet mükemmel bir kitap arkadaşlar. Zaten 3-4-5'in kalitesini bilmeyen yoktur aranızda. O şekilde arkadaşlar 3-4-5 yayınları kesin önerebilirim arkadaşlar. Diğer bir yayın arkadaşlar Paraf ve Karekök. Bu iki kaynak arkadaşlar beraber değerlendirmek istiyorum. Çünkü hem Paraf hem de Karekök arkadaşlar yeni nesil soruları pek bulundurmayan fakat bildiğiniz üzere yeni nesil soruları çözmek için öncesinde klasik soruları çözmeniz gerekiyor. Bu klasik soru ihtiyacınızı karşılayabilecek gayet çok iyi kaynaklar arkadaşlar. Hem Paraf yayınları hem de Karekök yayınları. Bunların içindeki sorular hem klasik sorular sizi geliştirecek kaynak arkadaşlar, hem de hani açıkçası hamlın pişmeni sağlayacak arkadaşlar. Hem de arkadaşlar bu kitaptaki sorular gerçekten kaliteli ve bu kitaptaki sorular biraz daha kalın arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim, kitap kalın ve içinde oldukça soru fazlaydı diğer yayınlara göre. Özellikle Bilgi Sarmal'ya göre falan. Bilgi Sarmal biraz da ince bir kitap ama bu özellikle Paraf arkadaşlar çok kalın bir kitap ve sizin yeni nesille geçiş için kullanacağınız klasik soruları çok iyi bir şekilde ihtiyacınızı karşılayacaktır arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi Paraf ve Karekök yayınlarını istediğiniz çözebilirsiniz. Ama fakat da olmadı ama <laughs> Karekök yayınlarının arkadaşlar biraz daha zorlayıcı bir soru olduğunu söyleyebilirim. Gelelim arkadaşlar zor kaynaklara. Bunlara 4 adet yayın söyleyeceğim. Birincisi acil yayınlar arkadaşlar. Acil yayınlar aslında arkadaşlar özellikle nasıl diyeyim fasikülleri daha iyi bir kaynak ama soru bankası da gayet güzel çözülebilecek bir kaynak arkadaşlar. Bu biraz daha nasıl diyeyim artık ortadan zora geçiş için kullanabileceğiz bir kaynak arkadaşlar ve acil yayını ben gerçekten çok seviyorum. Zaten acil matematik olarak geçiyor. Acil matematik olarak geçiyor ve kendine matematiğe adamış bir kaynak arkadaşlar yayın. Gerçekten sorularını oldukça ben beğeniyordum. Hem denemeleri hem de soru bankaları hem de fasikülleri gerçekten çok kaliteli bir yayın arkadaşlar. O yüzden acil yayınları size önerebilirim. Onun dışında önerebileceğim benim favori kaynağım olan 3D yayınları. 3D yayınları kesinlikle çözmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli bir kitap. Hem de çözen hocamızın da kalitesi gerçekten çok iyi. Eyüp Bey hocam çözüyor 3D'nin sorularını ve gerçekten çok kaliteli hem kaynak hem de sorular çözen hocamız gerçekten çok kaliteli. O yüzden 3D yayınlarını benim yıldız kitabım diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten kesinlikle tavsiye edebileceğim bir kaynak. Diğer zor olarak söyleyebileceğim kitap arkadaşlar orijinal yayınları. Orijinal yayınlarda bildiğiniz gibi arkadaşlar başında sarı testleri, ortasında mavi ve sonrasındaki pembe testleriyle gerçekten her seviye öğrenci için çok faydalı bir kitap arkadaşlar. Ama orta test, orta hatta mavi, yani mavi testleri bile arkadaşlar orta diyebileceğimiz testleri gerçekten zorlayıcı. O gerçekten çok kaliteli ve sizleri sınava gerçekten çok iyi hazırlayacak bir kitap. Benim yani sınava hazırlamamdaki en önemli kaynak orijinal yayınlarının böyle mavi testi diyebilirim arkadaşlar. Beni oldukça zorladı, soru çözerken terledim hatırlıyorum arkadaşlar. Terletici sorular vardı içinde. Çok da kaliteli bir kaynak arkadaşlar. Hepinize orijinal yayınları öneririm. Diğer ise arkadaşlar Barış Yayınları. Barış Yayınları bir tık daha bilinmeyen ve piyasada daha yeni olan bir kaynak arkadaşlar. O yüzden Sizlere Barış Yayınları'nı pek tanıtmak için kullanabilirim arkadaşlar. Barış Yayınları gerçekten çok kaliteli. İçindeki sorular yeni sorular olmak üzere gerçekten çok faydalı arkadaşlar. İçindeki sorular arkadaşlar ufkunuzu öyle güzel şekilde açıyor ki arkadaşlar. Yani ben kesinlikle önerebilirim arkadaşlar Barış Yayınları'nın. Geçen sene fasikülleri vardı. Bu sene de kitaplar çıkacak sanırım. O şekilde arkadaşlar Barış Yayınları'nı bir incelerseniz ve kullanırsanız sizin için çok faydalı olacaktır arkadaşlar. Soru bankaları olarak bunlar da arkadaşlar. Bir tek daha söyleyebileceğim bir kaynak arkadaşlar. MY Matematik kitabı arkadaşlar. Bu hocamızın YouTube'da videoları var ve kaynağı da var arkadaşlar. Ama kaynağı gerçekten çok üst düzey öğrenciler için. Yine Barış Yayınları'yla beraber üst düzey öğrenciler için arkadaşlar. Artık denemelerde çoğunlukla fulluyorsanız ve sınavda daha zor bir soru gelirse diye hazırlanmak istiyorsanız bunları çözebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Barış Yayınları ve MY Matematik kitaplarını kullanabilirsiniz. Fasiküller olarak arkadaşlar söyleyeceğim 4 tane fasikül var. Birincisi Acil Yayınları, ikincisi Apotemi, üçüncüsü Orijinal ve dördüncüsü yine Barış Yayınları arkadaşlar. Bu acil ve Apotemi pardon, acil arkadaşlar biraz daha kolay için. Apotemi ve orijinal orta seviye ve üst düzeye çıkmak için gerçekten kullanabileceğiniz kaynaklar arkadaşlar ve yine Barış Yayınları yine üst düzey, en üst düzey söyleyebileceğim kitap arkadaşlar. Ama benim için önerebileceğim çok fazla büyük hedefleriniz yoksa birincisi kaynak orijinal, ikincisi acil. Bu iki kaynağı fasikülleri çözerseniz gerçekten sizler için çok faydalı olur. Ama dediğim gibi artık hedefiniz çok üst düzeylerse ve fulllemek, hatta belki daha 2021 gibi sınavlar gelse bile fulllemek istiyorsanız o zaman arkadaşlar Apotemi ve Barış Yayınları'nın fasiküllerini kesinlikle sizlere önerebilirim arkadaşlar. Ama içindeki bazı şeylerden bahsedeyim. Mesela acilin arkadaşlar limit türev integral kısmı fasikülde gerçekten çok iyiydi. Ama Apotemi'nin mesela analitik fasikülü gerçekten çok iyi. Onun dışında orijinalde limit türev kısmı çok iyi. Fonksiyonlar için Apotemi çözebilirsiniz gibi. Yani her aslında konu için farklı farklı yerler çözebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bu saydığım tamı tamına 15 hem soru bankası hem de fasiküllerden arkadaşlar gerçekten çok iyi bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Bu şekilde de arkadaşlar ben bu kaynakların hemen hemen çoğunu çözdüm. Çözmezsem bile bir şekilde sorularını inceleme şansım oldu ve denemelerde çözdüm vesaire. Yani tamı tamına gerçekten neredeyse hepsini çözdüm arkadaşlar. Kitapların hepsini bitirmedim ama yani mezun senede olsun, ilk senede olsun kullandığım kaynaklarda arkadaşlar. O şekilde arkadaşlar. AYT matematik arkadaşlar bu yayınlar çözerek fullemeniz bence işten bile değil. Kesinlikle fullleyebilirsiniz, yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu kaynaklar hem sizin için geliştirici olacaktır arkadaşlar hem de sınavlara göreceğiniz sorular zaten arkadaşlar benzer oluyor. Çünkü yayın evleri arkadaşlar sınavları inceleyerek çözüyor ve oluşturuyor sorularını ve bu şekilde sınava benzer sorular zaten çözmüş oluyorsunuz arkadaşlar. O şekilde arkadaşlar bu videoda tam tamına 15 tane kaynaktan bahsettim arkadaşlar. Eğer siz de benim gibi matematik fullemek istiyorsanız bu kaynakları çözebilirsiniz arkadaşlar. Destek olmak için beğenirseniz ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz başka video varsa belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın. Hoşçakalın.